Tüfek, omza. Selam, dur. Dikkat.
Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanının verildiği günün yıl dönümünü gazilerimizle kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Üstün bir cesaret ve feragat örneği göstererek Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü korumak için yurdun her köşesinden koşarak gelip birbirine kenetlenen ve hayatlarını ortaya koydukları mücadelelerden gazilik unvanı alarak çıkan kahraman gazilerimizi Gaziler Günü vesilesiyle bugün bir kez daha şükran ve minnetle anıyoruz. Kahraman gazilerimiz, yüce ulusumuz ve onun ayrılmaz parçası olan Türk Silahlı Kuvvetleri sizlere olan vefa borcunun bilincindedir. Bunun bilinçle yaptığınız hizmetler ve fedakarlıklar ile hafızalarımızda yer eden adlarınız zaman unutkanlığına uğramaksızın yaşatılacaktır. Sizler gazi unvanı alarak çıktığınız mücadelelerdeki cesaretiniz ve özverinizle Türk Silahlı Kuvvetleri'ni oluşturan dokunun nedenli sağlam ve güçlü olduğunu bir kez daha gözler önüne serdiniz. Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları Türk milletinden sizlerden aldığı güçle ve güçlü ordu, güçlü Türkiye anlayışı ile kendisine verilen her türlü görevi başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.
Bu duygu ve düşüncelerle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve edebiyete intikal eden gazilerimizi rahmetle, hayatta olan gazilerimizi minnet ve şükranla anar, değerli ailelerine ve aziz milletime saygılar sunarım. Arz ederim.